Ee, tarihselcilerin verdiği bir örnekte işte Hazreti Ömer'in müellefeyi kulübü sadaka'daki bir söylemi var. İşte artık bundan sonra e, zaten İslam bir yere geliyor, duyuluyor. İnsanlar zaten İslam'a geçmeyi daha böyle yüksek bir şey olarak algılıyorlar. O yüzden bu tarz kalpleri ısındırmak için bir sadaka vermemize gerek yok tarzında bir Hazreti Ömer'e e, atfedilen bir söz var. Bunu da mesela tarihselciliğe bir örnek olarak kabul ediyorlar.
Şimdi bakın, zekat, sadaka verilecek yerler Kur'an'da sayılıyor. Mesela diyelim Tövbe altmışta, Tövbe suresi altmışta sayılıyor. Burada işte müellefi kulüp, kalbi İslam'a ısındırılacaklar da e, sayılıyor. Fakat onunla beraber neler de sayılıyor? Fakirler de sayılıyor. Yolda kalmışlar da e, işte sayılıyor. Yani buna benzer başkaları da sayılıyor. Şimdi e, değişen dönem, değişen şartlarda siz bu ayeti uygularken birini ön plana çıkartıp birisine e, arka plana bırakabilirsiniz. Çünkü ayetin içinde esneklik var. Bakın, tarihin değişen şartlarıyla siz Kur'an'ın içinde mevcut esnekliklerden faydalanabilirsiniz. Bunun tarihselcilikle hiçbir alakası yok. Çünkü Kur'an'ın içinde o esneklik zaten mevcut. Değil mi?
Evet.
Ama Kur'an'ın e, bu yani demin en başta söylediğimiz gibi Kur'an'ın yap dediği bir hükmün yapmamak anlamına gelmiyor. Mesela Kur'an sadaka verin diyor. Ben onu vermem anlamına gelmiyor. Kur'an bir liste veriyor size. Siz değişen şartlarla onu değiştirebilirsiniz. Mesela diyelim ki kalbi İslam'ı ısındırılacak olanlara, diyelim ki Hazreti Ömer döneminde verilmemesi kanaatindeyse Hazreti Ömer, bu ayeti bir tarihsel olduğu hükmü kalktı anlamına gelmiyor ki. O listeden diğerlerine vermeye geçiyorsunuz. Bu dönemde bunlara verilmesi yararlı olmamış diye düşünür. Nedir? Fakirler var. Fakirlere verirsiniz veya yolda kalmış çok oluyordur, verirsiniz. Ama mesela günümüzde yolda kalmış insanlar az oluyor. Yani nedir bu telefonlar, kartlar var. Bir yolda kalsa da birine havale yaptırtı edebilir. Daha az. Günümüzde yolda kaldı, hani ne oldu, hüküm çıktı diyemeyiz. Daha az ama nedir? Mesela yolda kalmış ama günümüzde pek vermeyiz de. Ee, yine fakirlere veririz.
Evet, yoksula daha çok.
Fakirler her dönemde var. Bir de günümüzde bence İslam'a kalbi ısındırılacaklar için harcamak bence mesela çok önemli. Günümüzde etrafımızda gördüğümüz İslam'dan çok uzak kimse var. Onlara İslam'ı anlatmak için yapılacak çalışmalar, şunlar bunlar da hani kalbi İslam'ı ısındırılacaklarla ilgili başlığa geçebilir. Bunlara bence mesela günümüzde de para vermek çok yerindedir. Yani kısacası burada Hazreti Ömer'in yaptığında bir tarihselciliği destekleyecek bir şey yok. Bir de şöyle bir şey var. Ee, İslam Hazreti Ömer'e göre veya herhangi bir insana göre değerlendirilmez Kur'an.
Evet.
Yani Hazreti Ömer yaptı, ha demek Kur'an böyle olmalı denmez. Hazreti Ömer Kur'an'a uyduğu ölçüde doğrudur. Hazreti Ömer eğer Kur'an'a uymayan, Kur'an hükmünü kaldıran bir şey varsa biz Hazreti Ömer hata yaptı dememiz gerekir. Tabi burada böyle bir durum yok ama yani bir kere o mantık da yanlış. Aa, Hazreti Ömer böyle yapmış, demek ki tarihselcilik doğrudur şeklinde bir şeyi de biz Hiçbir şekilde temellendiremeyiz. Öyle bir şey yapmış olsaydı, nitekim Hazreti Ömer dikkat edin mehirlerle ilgili bir tasarrufta bulunmaya çalışıyor. Kur'an'da olmayan bir kısıtlama, işte çok mehir veriliyor diye vermeye çalışıyor. Kalkıyor bir kadın itiraz ediyor. Allah ayette böyle bir kısıtlama getirmedi. Sen ne hakla yapıyorsun diyor ve kadının haklı olduğuna kanaat getiriyor Hazreti Ömer'de e, sonunda. Yani Kur'an'ın kendi dediği üzerindeki hakimiyetini Hazreti Ömer kabulleniyor. Bu yani yanlış bence bir yaklaşım evvela bunu düzeltmemiz lazım. Bir de müellefi kulüp meselesinden de e, tarihselciliğe yine bir destek çıkmaz.